Evet, Erdem'in yeni oyuncağı. Biliyor musunuz bunu Erdem kendisi seçti. Mağazadan kendisi aldı. Evet, şimdi açalım. Hadi aç anneciğim. Aç oğlum paketi. Kenarlarından aç buralardan. Dur, önce içinden çıkaralım. Daha sonra oyun oynayalım. Tamam mı? Evet, buradan açalım. Oyuncağımızı açtık. Şimdi çalıştıralım. Bak anneciğim, buradaki düğmeden çalıştıracağız, tamam mı? Aa! Erdem çok güzelmiş. Bir sürü güzel müzik çalıyor. Oradan kapanır, açılır anneciğim. Burada bir şey olmuyor. Buradan ses geliyor. Düğmelerine basalım. Çok güzelmiş Erdem. Beğendin mi oyuncağını? Sevdin mi? Wow! Çok güzelmiş Erdem'in yeni oyuncağı. Bunu Erdem kendisi aldı. Kendisi beğendi mağazada. Kendisi seçti. Wow! Çok güzel bir müzik çalıyor. Buradan tutabilirsin. Evet, tutma yeri var orada. Işıkları da yanıyormuş. Işıkları yanıyor. Çok güzel. Şimdi buradaki düğmeleri tek tek basalım mı? Bak burada bir keçi varmış, kuzu varmış. Kuzuymuş bu. Me diyor. Burada da bir ördek varmış. Burada, burada da bir inek varmış. Mö mö diye ses çık. Burada da bir kurbağa varmış. O bir inek sesi. Evet. Çok güzel değil mi anneciğim? Beğendin mi? Bir sürü ses çıkarıyor orada. Burası da böyle dönebiliyormuş. Böyle böyle dönebiliyor. Çok güzelmiş. Hadi şimdi kuzuya tekrar bas. Bu kuzu, sarı kuzu. Wow. Evet, o bir kuzu sesi. Me diyor. Evet. Çok güzelmiş oyuncağın Erdem. Erdem.
Sevdin mi? Sevdin mi oyuncağını? Rengarenk tuşları varmış. Tuşlarını sayalım. Kırmızı, yeşil, turuncu, mavi, kırmızı, yeşil, turuncu, mavi. Wow. O bir inek sesi Erdem. Şimdi kuzuya bas. Kuzu. Kuzu hangisi? O inek. Evet, o kuzu sesi. O da ördek. Bu da inek. Uh-oh. <laughs> Buralara da bas. Göster bana. Oyuncağını göster. Böyle tut, göster. Eline tut. Wow, çok güzelmiş. Evet. Bas düğmelerine. Bas anneciğim düğmelerine. Göster bana oyuncağını. Çok güzelmiş Erdem'in oyuncağı. Bir sürü düğmeleri varmış. Burada tuşları var. Çok güzel. Hepsi müzik çalıyor. Erdem müzik çalıyor. Yaşasın.
Wow, çok güzelmiş. Hadi bay bay yap Erdem. Bay bay, görüşürüz. Hoşça kalın.